Merhaba arkadaşlar. Kare bir masa örtüsüne yine kaneviçe aplike çalışmam var. Kaneviçeleri altına petek tela yapıştırmıştım. Gördüğünüz gibi iki milimden çok nakışa girmeden nakış makasıyla kestim. Ve ütüyle e, belirlediğim alana yapıştırdım. Bu belirlediğimiz alanı e, kendimiz belirliyoruz. Nasıl olacağını istiyorsak orta göbeğinde ve dikdörtgenin karşılıklı iki kenarı da olabilir. Kare yaparsınız, her bir köşesine de koyabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o sizin arzunuza kalmış. Ama belirledikten sonra ütüyle uçan kalemle çizmenizi öneririm. Çünkü yapıştırma esnasında da e, kaydırmamak adına ve düzgün bir şekilde oraya yapıştırmak için. Çünkü bu işlemelerimizi de kestikten sonra o uygulayacağımız alana da sıcak ütüyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben yapıştırdım ve ar- arkalarına da <clears throat> böyle kağıt bir tela. Bu yapışmayan, normalde kolay yırtılabilen, e, kumaşımızın sarma esnasında toplama, büzülme yapmamasını sağlayan kağıt bir tela. Sonrasından e, arkasından bunun fazlalıklarını söküp alıyoruz. E, sarmadan önce bunu iğneyle kesip tutturuyoruz. Bakın burada olduğu gibi. Şimdi sarma işlemine geçeceğim. Makinem üç milim, adım e, sıklık ayarım da sıfırdan bir adım beride. Sıfırda çok çok sıkı sıkı sarıyor. Sıfırdan bir adım beride. Bu sıkı sargı olacak. Bu adım genişliğimizde üç milim. Ve sarmayı yapacağım. Daha önceki sardığım kısmı göstereyim. Bakın etrafından böyle çepeçevre sarıyoruz. Oymalı aplikelerimiz böyle. Arka kısmından da yaptığımız telaları böyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Yırtılabilen kısımlarını yırtıp alıyoruz. Yırtılamayan kısımlarını da yine nakış makasıyla temizleriz. E, ütümüzün güzel olmasını, dikişimizin güzel olmasını sağlıyor yaptığımız işlerde. Kağıt tela uygulamayı unutmayın. Mutlaka altına yırtılabilen kağıt tela kullanın. Şimdi ben sarma işlemine geçeceğim. Ee, diğer köşesini bitirmiştim. Bu köşesini de bitirdiğinde e, tamamlanmış olacak. E, ve e, bu kenarlara da Farklı bir şeyler düşünüyorum. Hem etek ucuna olsun hem bu nakışların bittiği yerlere biraz böyle küçücük rokoko gülleri serpiştireceğim. Sanki bu çiçeklerin yeniden oradan tomurcukları açıyormuş gibi. Onları yaparken de yine tekrar size paylaşım yaparım arkadaşlar. Sizlerin de ellerinize, emeklerinize sağlık. Her ne işin başındaysanız kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiler.